Özellikle benim de kelamla ve tefsirle iştigal etmeye başladıktan sonra bu gök bilimine karşı çok, yani kelamla uğraştığım için bir matematiğe, tefsirle haşır neşir oldukça da gök bilimine ilgim çok arttı. Siz biliyorsunuz zaten teleskop falan aldım. Böyle ara sıra çatıya çıkıp aya falan bakıyorum. Amatörce de olsa. Yani hakikaten muazzam şeyler. O kadar büyük, yani o Samanyolu, o galaksiler, ışıkların bir, şey, yıldızların birbirine olan o ışık hızı yılı falan filan, böyle bunlara girince bir de bunun Arap dili edebiyatında işte Kur'an'da geçen mucizeleri vesaire baktığım zaman insanı kendine hakikaten aşık ediyor. Onun için Rabbimizin azametini, büyüklüğünü, yüceliğini daha fazla idrak ediyoruz, daha fazla tefekkür ediyoruz. Eski alimlere de baktığımız zaman sadece böyle işte şeyle değil, yani işte sarf, nahiv, belagat, tefsir, fıkıh gibi ilimlerle meşgul olmamışlar. Yani matematikte de, işte tıpta da, işte fizikte de, işte gökbilimde de hep İslam alimleri aslında kendini geliştirmiş. Ama bizim bu zamana kadar gelen süreçte bir takım sekteler olma neticesinde ilim bir sekteye uğramış. Hatta bir çöküşe uğramış. Şimdi yavaş yavaş artık biz o açığı kapatmaya başlıyoruz yani. Daha hala kapatmış değiliz. Rabbim o imkanları da bizlere nasip etsin. Yani bir adam öyle hem tefsir alimi, ehli sünnet itikadına sahip, aynı zamanda fizikçi, fizik uzmanı diyebilelim yani. Aynı zamanda matematik uzmanı, hem metafizikte uzman, hem matematikte uzman, işte hem fıkıhta uzman mesela. Rabbim bu adamları çıkartabilmemizi nasip eylesin. Biz belki biz bunları olamayacağız yani. Görünen o ki ben, benim neslim belki olamayacak ama Allah'ın izniyle bu bizim neslimiz bunların önünü açacak olan nesil. Tarihe böyle geçeceğiz yani. Onun için bu hususta biraz daha gayret etmemiz gerekiyor.